Merhaba değerli izleyenler, sizleri özel konuklarla buluşturmaya devam ediyoruz. Yanımda gerçekten çok değerli bir beyefendi var. Kendisini biraz tanıyalım. Merhaba Barkın Bey.
Merhabalar.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Elbette. İsmim Barkın Aydın. İTÜ Kimya Mühendisi mezunuyum. otuz altı yaşındayım. yirmi sene, yirmi altı senedir at biniyorum ve on yedi senedir de antrenörlük yapıyorum.
Çok güzel. Ee, Barkın Bey, peki bize e, ve değerli izleyenlerimize e, neler yaptığınızı, ne tür hizmetler sunduğunuzdan da bahsedebilir misiniz?
Tabii elbette. Gördüğünüz gibi zaten şu an at kulübündeyiz. Arka tarafta da atımız var. Biz burada at binmeyi öğretiyoruz, atçılığı öğretiyoruz. Bizim asıl branşımız engelli atlama. Bunu yaparken tabii benim hani atçılık geçmişim, dedem süvari, oradan geliyor. Hani atlarla büyüdüm zaten. Babam, halam, ben de ailenin üçüncü kuşağıyım zaten. Ve babam halamla beraber zaten şu an çalışıyoruz. Büyük de bir ekibimiz, ekürimiz var. Ben sporcu olarak hani ulusal ve uluslararası arenada iki yüzden fazla birincilik elde ettim. Antrenör olarak da hani pek çok milli sporcu yetiştirdim. Hatta iki bin on dört senesinden beri hem Avrupa Şampiyonası hem de Balkan Şampiyonası e, milli takıma sporcular vermiş bulunmaktayım.
Çok güzel Barkın Bey. Ee, gerçekten çok başarılı bir hayat hikayesi anlatıyorsunuz. Ee, peki kazandığınız madalyalardan da biraz bahsedelim mi?
Uf, e, elbette bahsedelim. Yani hani dediğim gibi hani çok, çok fazla var sayısı ama hani bunun içerisinde Türkiye şampiyonlukları, bölge şampiyonlukları, e, işte Genelkurmay Başkanı şampiyonlukları, kış ligleri keza aynı şekilde şampiyonluklarım var. E, hatta bu sene kış ligini kazandım zaten daha e, geçtiğimiz dönem. Onun haricinde e, şimdi de bu seneki Balkan Şampiyonası için hazırlanıyoruz. E, uluslararası arenalarda da zaten yani pek çok yerde ülkeyi temsil ettim. Kendi yetiştirdiğim atımla.
Ee, bir atın yarışa hazırlanma süresi nasıl oluyor?
Ee, güzel soru. Şimdi normal şartlarda pek çok bizim insanımızın algısı tabii düz koşudan gelen işte genç at, e, İngiliz veya Arap atları gibi ama bizim kullandığımız atlar daha e, arka tarafta da gördüğünüz gibi e, Orta Avrupa orijinli atlar oluyorlar. Ilık kanlı atlar. Ve bu atlar normal şartlarda beş altı yedi yaşındayken genç atlar diye değerlendiriliyor. Dolayısıyla bizim atlardan maksimum verim almaya başladığımız yaş aslında sekiz yaş itibariyle. E peki ne zamana kadar kullanabiliyorsunuz derseniz yirmi yaşından sonra artık engel atlama olarak düşünmüyoruz, kariyer olarak düşünmüyoruz. E bunun tabii diğer at branşlarında daha farklı ama hani kendi alanım için konuşmam gerekirse hani sekiz ila on beş yaş arasında attan maksimum performans alıyoruz. Dolayısıyla atı hazırlamak e, yani en az bir sene, üç seneye kadar uzayıp gelebiliyor.
Peki yaşlardan bahsediyoruz. Bir ata başlama süresi sizce kaçtır?
Şöyle, şimdi artık tabii Türkiye'nin pek çok yerinde e, çocukların, yani yeni başlayanların diyeyim daha doğrusu, atla tanışabilme imkanı olacak e, çiftlikler var, kulüpler var.
Ee, bir çocuğun poniye başlama yaşı normal şartlarda üç diyelim kabaca. Tabii çocuğun fiziksel e, yeterliliğiyle de alakalı ama hani üç veya dört yaşında poniye binmeye başlayabilir. Ata binme yaşı da normal şartlarda hani iri bir çocuksa dokuz, normal bir çocuksa on yaşında gibi düşünebiliriz. on yaşında zaten at lisansı alıp yarışmalara girmeye başlayabiliyor çocuklarımız. on iki yaşında da uluslararası arenalarda koşabilmeye başlıyor. Bütün dünya için geçerli olan şey. Ee, tabii ne kadar erken yaşta başlarsanız o kadar daha iyi e, felsefesi burası için de geçerli. Ama atçılığı diğer sporlardan ayıran bir şey var. İstediğiniz her, her yaşta başlayabilirsiniz. Yani örneğin mesela iki bin on altı yılında Rio'daki olimpiyatlarda kazanan mesela İngiliz sporcu Nick Skelton mesela elli sekiz yaşındaydı bu olimpiyatları kazandığında.
Gerçekten.
Evet, atı da keza epey yaşlıydı Big Star. Emekli oldu şu an ama. Yani dolayısıyla e, dedem seksen iki yaşındaydı, hala at biniyordu. Yani hani oradan hesaplayın, hani şey yok. Ata binmenin, ata binmenin bir yaşı yok, öyle söyleyeyim yani.
Ee, peki şimdi biraz çocuklardan bahsettik. Aslına bakarsanız dört beş yaşta başlayabileceğimizden bahsettiniz. Ee, atın çocuklara olan, e, duygusal ve hissiyatları için, e, neler söylemek istersiniz?
Yani şimdi şöyle, atları en basit şekilde anlatmam gerekirse birer, birer ayna olarak düşünün. Yani dolayısıyla e, çocuklar kendi e, duygusal yapılarını kontrol etmeyi öğreniyorlar. Yani atları e, atın üstüne çıktığınız zaman siz otokontrole sahip olmalısınız bir kere. Çocuklar çok küçük yaştan itibaren bunu öğrenmeye başlıyorlar. Mesela çağımızdaki çocukların pek çoğunda gözlemlediğimiz işte o postür bozukluğu, işte tablet veya bilgisayar başında olmanın verdiği şey, şimdi mesela atçı birisinin dik durması lazım atın üstünde. O yüzden bir kere anatomik olarak zaten doğru duruşu çocuklara çok güzel öğretiyor. Ee, onun haricinde e, liderlik vasıflarını geliştiren bir spordur. Çünkü atın üzerinde çok kararlı bir lider olmanız gerekmektedir. Çünkü atlar e, ne bileyim bir köpeğe hani otur dersin, orada bile gerçi bir liderlik gerekir ama hani at üzerine konuşacak olursam sağa çekersin, sola gider, dur dersin, durmaz. Enteresan canlılardır. Dolayısıyla sizi sınamayı severler. O da bir yerde çocukların mesela e, zorluklarla mücadele etme ve anında böyle karar alıp karar uygulayabilme reflekslerini geliştiriyor yani. Ee, hani saymakla bitmez ama şu an ilk etapta aklıma gelen bir de tabii duygusal bağ inanılmaz bir empat at. Yani sizi inanılmaz derecede hisseder. O gün sizin kendinize itiraf edemediğiniz duygularınızı bile yani yakalayıp oradan çıkartabilir. Ve dersiniz bu atın neyi var bugün, ama aslında mesela o gün aslında sizde bir sıkıntı vardır. Ve tamamen ona ayna ışık tutuyordur yani.
Ee, Barkın Bey, çok güzel anlatıyorsunuz gerçekten. Ee, peki gelecek hedeflerinizden bahsedelim biraz da.
Ee, tabii hem sporcu olarak hem de antrenör olarak ayrı hedeflerim var. Ee, yani sporcu olarak ülkemi uluslararası arenalarda temsil etmeye devam etmek istiyorum ama daha yüksek mertebelerde, e, olimpiyatlarda, Ondan sonra şimdi mesela milli takım kafilemiz de Akdeniz oyunlarına gitti. Belki bir sonraki Akdeniz oyunlarında da aynı şekilde olabilir. Ee, antrenör olarak aslında epey doyuma ulaştım diyeceğim ama tabii ki şaka yapıyorum. Öyle bir şey yok. Ee, çocuklarım şu ana kadar çok güzel başarılar elde ettiler. E, talebelerim. Onların daha da iyi seviyelere gelmesi için uğraşmaya devam etmek istiyorum. Bunun için bir Avrupa ile entegre bir sistem kurmanın eşiğindeyim. Öyle yap- yaptıktan sonra çocuklara mesela burada yarışların olmadığı zamanlarda Avrupa'ya gidip Avrupa'da yarış koşmalarına imkan tanıyıp veya işte sezonda kamp için gerekli bir şey olursa da oraya gidip yapmalarını sağlamak istiyorum. Keza aynı şekilde Türkiye'de de orayla entegre çalışacak bir tesis e, aşamasındayız. Onu da gerçekleştirdiğimiz zaman zaten çok ilmi bir şekilde bu hani dedemden gelen altmış yıllık bilgi birikimini e, yeni jenerasyonlara da aktarmanın mutluluğunu yaşayacağım.
Eee, şimdi bir de değerli izleyenlerimize şu bilgiyi vermek istiyorum. Aslında eşiniz de, eee, bu sporla uğraşıyor sanırım, değil mi?
Evet, doğru.
Eee, biraz eşinizden de bahsedelim mi?
Elbette. Kendisi ilk yarışmada görmüştüm. Zaten sporcu, şu an milli sporcu, aynı zamanda klinik psikolog. Ondan sonra orada da çok beğenmiştim. Fakat sonrasında biz antrenör olarak, yani talebem olarak çalışma imkanı sağladık ve hani süvari ekolünden geldiğimiz için de bu bizim için çok kesin net bir çizgidir yani. Fakat e, süreç öyle bir ilerledi ki biz tabii evlendik. Şu an yedi senedir, yedi senelik evliyiz. Ondan sonra e, zaten hani atçı bir insan için dışarıdan birisi e, ile ilişki sürdürmesi belki bir parça zor. Çünkü cumartesi pazarlarımız genelde yarışlarla dolu oluyor. Ve tabii atla alakalı bir şey olduğu için hani yedi yirmi dört e, her an böyle acil bir şey çıkabiliyor. E, atın sağlığıyla da alakalı bir durumdan dolayı. O yüzden yani e, çok mutlu bir birlikteliğimiz var. Kendisine de buradan selam söylüyorum. E, o kadar.
Eee, peki atlarla alakalı, eee, yavaş yavaş zaten sona geliyoruz ama şunu da merak ediyorum. Atların hastalandığı zamanki olan bakım süreçleri nasıl ilerliyor?
Ee, elbette atlar çok tabii, yani baktığın zaman beş yüz altı yüz kilo aslında çok sağlam canlılar. Yani eski dönemin e, insanın e, ulaşım aracı aslında bir yerde baktığınızda. Fakat atların en zayıf olduğu noktaları sindirim sistemleri. Ve özellikle ani hava değişimlerinde atlar açısından tehlike arz eden durumlar oluyor. Atlar aslında belki insanlar da keşke kendimize öyle bakabilsek ama yedikleri yem miktarından yedikleri yem saatine kadar her şey çok dakik bir şekilde belirlidir. Evet ve böyle ani hava değişimlerinde de hani mide koruyucuları, işte canlı mayalar şeklinde verilir. E, atların bakım süreci normalde sabah, işte mesai seyis arkadaşların sabah yedide ahıra girmesiyle başlar. E, işte sabah yemini verdikten sonra klasik olarak atın yeme ilgisi alakası, ota karşı ilgisi alakası, bir tırnak kontrolü, herhangi bir sıcaklık farkı var mı yok mu, vücudunda herhangi bir böcek veya sinek ısırığına karşı bir şişme, alerjik bir reaksiyon var mı, onlara bir kontrol ederler. Ondan sonra atların e, Günlük, günlük temizlikleri yapılır ve gün içerisinde de çalışmaları yapılır. Çalışmalar esnasında zaten biz devreye giriyoruz orada. Ee, herhangi bir yani sıkıntılı bir şey yoksa normal rutin bir günü hani atın günde bir, bir saat çalışmasıyla sonuçlanır ve ondan sonra akşam ahırına girer. Olabildiğince fazla hareket etmelerini sağlamak şartıyla tabii.
Eee, Barkın Bey, keyifli sohbetimizin sonlarına doğru geliyoruz artık.
Hı hı.
Sizlere ulaşmak isterlerse nasıl ulaşabilirler?
Ee, aslında çok kolay. Tabii burası İstanbul'un merkezi. Yani buyursunlar gelsinler. Kapımız herkese açık. Ee, ilk öyle. Onun haricinde sosyal medya üzerinden ulaşabilirler. Ee, elektronik posta üzerinden ulaşabilirler. Ee, web sitesi üzerinden ulaşabilirler. Ama dediğim gibi yani insanımızın mesela maalesef bir şey algısı var. Yani sanki burası böyle dışarıya kapalı bir yermiş gibi. Sırf burası değil, pek çok yer. Ee, bizim yarışlarımız herkese açık.
Gelip izleyebiliyoruz da.
Aslında yani memnuniyetle yani böyle gelip de seyredebilirsiniz. Biz de çok memnun oluruz bundan yani. Ee, onun haricinde kolay yani hani ulaşmak <laughs> istedikten sonra ulaşabilirler.
Eee, peki değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle beni dinledikleri için çok teşekkür ederim. Ee, umarım e, tekrar görüşürüz.
<chuckles> Çok teşekkür ediyorum bu verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.